Merhaba arkadaşlar. Şimdi aldığım yeni bilgisayar kutusunu açıyoruz. Yanında bir de çanta göndermişler. Hemen açalım. Ve şuradan ben de açalım. Buradan bunları nasıl çıkartacağım? Ha, çıkarttım. Şimdi kutusunu çıkartmaya çalışacağım. Sonunda çıkarttım. Bunları bir kenara yapalım. Çıkarsa göstereceğim. Burada bilgisayarımız var. Bilgisayarı en son açacağım. Burada şarj aleti falan var. Burada kullanım kılavuzu ve böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu ben de anlamadım. Burada da böyle fişi var. Ben hepsini yerine koyalım. Ve bilgisayarı açıyoruz. Burada böyle posterler falan var. Bunlar ne? Bir şeyler kaldı. Bu da bilgisayar. Bilgisayarımız. Açtık bilgisayarımızı. Şimdi çekeceğim. Bu şekilde. Tuşlar diye soruyoruz. Çıkardık ve video bitti. Görüşürüz.